Merhabalar, herkese sağlıklı günler dilerim. Ben Trio Deniz Araçları'ndan Kaptan Efe Bilir. Bugün sizlere efsanevi model Moody DS54'ü tanıtacağız. Birçok tekne marka ve modelinde uzun seyirler yapma fırsatım oldu. Üzerinde bulunduğumuz teknede, yani Moody DS54'te kaptanlık yapma şansı yakaladım. Açıkça söylemek isterim ki bu çok farklı bir model, farklı bir fikir. Moody, 200 seneye yakın tarihi olan bir İngiliz yelkenli markasıdır. 2007 yılında Alman yat üreticisi Hanse'nin bünyesine dahil olmuştur. DS yani deck salon konseptinin öncülerinden olan Moody, robüstlük ve kalitede en ön sıralarda yer aldı. Teknenin standartlarında elektrikli ekipmanların desteği, yükseltilmiş motor, bir otomasyon sistemi olan CZone paneli, yani buna akıllı tekne sistemi diyebiliriz. Hanse'nin öncüsü olduğu kendinden tramolalı ön yelken, Alman ana yelken iskota sistemi ki bu iskotanın hem sancakta hem iskelede olması özelliği bu teknede tek başına yelken yapmayı kolaylaştıran özelliklerden. Moody'nin tasarımcıları halen İngiliz grup, üreticileri ise Alman Hanse'dir. Moody, yaşam ve tekne kullanım alanını One Level Living altında tanıtıyor. Tekne üzerinde aynı kotta herkese bulunma imkanı sunuyor. Bir motor sail konseptinde ama motor sail'den en büyük farkı yelkeni performanslı bir şekilde kullanması hem açık deniz yelkencilerinin hem de motor yat sahiplerinin dikkatini ayrıca çekiyor. Bazı forumlarda Moody'yi monomaran olarak da yorumlayan da var. Katamaranlarda sadece geniş olması tek tercih özelliklerinden değil. Aynı zamanda herkesin yaşam alanı tek bir seviyede buluşuyor. Moody böyle bir özelliği monohull performanslı bir teknede buluşturan ender markalardan. Şu an Moody DS54'ün sancak dümen mahallindeyiz. Burada teknemi sevk ve idare etmek için kullanmam gereken tüm ekipmanlar mevcut. Moody DS54'te baş manevra pervanesi standart olarak geliyor. Bu teknede üstüne kıç manevra pervanesi de eklenmiş. Dümen mahallinde zincir sayacımız var. Buradan zinciri kontrol edebiliyorsunuz ve kaç metre attığınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Raymarine'in otopilot kontrol ekranı mevcut. Data ekranları var. Buradan birçok işte rüzgar verilerini, derinlik verilerini, teknenin ihtiyacı olan akıntıyı bu ekranlardan görüntüleyebiliyorsunuz.
Bu teknede hem ana yelken hem ön yelken furling elektrikli olarak tercih edilmiş. Teknenin tüm yelken sistemini elektrikli olarak kontrol edebiliyorsunuz. Moody DS54'te motor kumandası sancak tarafta da var. İsterseniz iskele tarafa da tercih edebiliyorsunuz. İçeride zaten var. Bu tekneyi 3 ayrı kontrol istasyonundan hava şartlarına göre istediğiniz yerden kontrol edebiliyorsunuz. İskele dümen mahalline geçtiğim zaman yine aynı ekranlarım burada da mevcut. Buradan kontrol edebildiğiniz birçok elektrikli sistemi teknenin CZone panelinden ayrıca kontrol edebiliyorsunuz. Bütün yelken kontrolleri hem sancakta hem iskelede aynı şekilde konumlandırılmış. Teknenin dümen mahallinden ayrılmadan tüm yelkenlere de hakimsiniz. 25 metrelik direği ve 141 metrekare yelkeni tam buradan kontrol ediyorsunuz. Zaten Flok'un tek bir halatı var. Flok iskotasıyla açıyorsunuz ve trim veriyorsunuz. Ana yelken en başta bahsettiğim gibi hem sancakta hem iskelede. Arka yaka teknenin iskele tarafında ana yelken arka yakası. Lakin vince doladığınız zaman vinçlerin kontrolü hem sancakta hem iskele dümen mahallinde. Oturma grubunuzun hemen üstünde uzaktan bağlantılı ses sisteminizin hoparlörleri ve aynı zamanda spot aydınlatmalar mevcut. Yelken yaparken yelkenlerinizi görmek için bunu açabilirsiniz. Bugünkü olduğu gibi yağmurlu bir havadaysanız kapatmanız tercih olur tabii ki. Moody DS54'te aslında büyük ve yatak olabilen bir masanız mevcut. Küçük bir kahve masası koyabilirsiniz. Moody DS54'ün kokpitinde sancak tarafında devasa bir portuç var. Bu portuç insanı hayrete düşürecek cinsten. İçi çok çeşitli şekillerde kullanılabilir. Teknenin elektrik ve hidrolik sistemlerinin çoğunun servis noktası bu portuşun içerisinde. CZone'unuza bir şey olursa manuel kontrol noktası bu portuşun içerisinde. Hemen yanında bir adet kokpit buzdolabı var. Dümen mahallinizin hemen altında devasa bir garajınız var. Garaja seyir anında ulaşmak için büyük bir kapağı var. İsterseniz teknenize Türkiye'de yapılan bir çözümle böyle özel bir matafora da yaptırabiliyorsunuz. Kıç kapaktaki garajınızın açılıp kapanmasını sağlayan tuşlar ve pasarellanın detaylı kontrolü burada. Aynı zamanda tabii ki bunların uzaktan kumandaları mevcut.
Moody'nin yan güvertesine çıktığımızda halatların tekrar kasaranın içinden geçerek armaya ulaşması, yüksek küpeştenin farkını görüyorsunuz. Burada bir adet aborda merdiveniniz var. İner kalkar koç boynuzları burada da tercih edilmiş. Sabit krom punter ve borular var. Uskurların ve çarmıhın ne kadar kalın olduğunu görebiliyorsunuz. Hanse'nin öncüsü olduğu kendinden tramolalı ön yelken sisteminin arabası hemen direğin önünde. Kocaman bir güneşlenme alanı var. Dilerseniz güneşlenme minderlerinizi koyup bu alanı komple güneşlenme alanı olarak kullanabiliyorsunuz. Devasa bir kuru depolama alanı mevcut. Buradan hem zincirliğe ulaşabiliyorsunuz hem de envai çeşit malzemenizi burada depolayabiliyorsunuz. Kıç tarafta zincir sayacınız olduğu gibi baş tarafta da ırgatı ayağınızla kontrol edebiliyorsunuz. Çıpanızı ve zincirinizi yıkayabileceğiniz bir güverte yıkama pompası mevcut. Teknenin her tarafını kullanmak isteyen tekne severler için burada da bir çözüm var. Kaydırmaz güverteniz mevcut. Buraya bir havlu atıp güneşlenebilirsiniz. İsterseniz de bu çatı tarafını komple solar panelle değerlendirebilirsiniz. Moody DS54'ün motor performansı testinde 1400 RPM'de 6 knot, 1600 RPM'de 7 knot, 1800 RPM'de 8 knot, 2200 RPM'de 9 knot, 2800 RPM'de yani tam gazda 10 knot hızını gördük. Teknemizin motoru Volvo Penta 150 beygirlik. Aktarım sistemi şaft ve üzerinde de 4 kanatlı katlanır pervane bulunuyor. Motor turbosunu 2100 ila 2200 RPM arasında açıyor. Teknenin cruising speed'i 2200 RPM denebilir. 9 knot'ta seyrederken yakıt tüketimi 11 ila 13 litre arasında.
Teknemizin güvertesindeki salondayız. Salona girdiğimiz gibi bizi 360 derece cam karşılıyor. Bu da salonun içerisindeki ortama inanılmaz derece bir aydınlık ve ferahlık kazandırıyor. Yanlarda cam olmasına rağmen tepede oldukça büyük hatchler var. Salonda yerleşim planı olarak mutfak yukarıda tercih edilmiş. Bu mutfağı teknenin bir alt katına almak mümkün. Böylelikle burada isterseniz çift bir oturma grubu kazanabiliyorsunuz. Moody'nin ne kadar özelleştirilebilir olduğundan bahsettik. Yerleşim planlarıyla beraber aynı zamanda envai çeşit seçim yapabileceğiniz bir kartela önünüzde mevcut. Yani tekneye karar vermekle mesai bitmiyor. Böylelikle teknenizdeki kullanılacak materyallerin hangi renkte ve hangi cinste olduğunu da buradan seçebiliyorsunuz. Hemen teknenin sancak tarafında büyükçe bir mutfak bizi karşılıyor. Bu mutfakta çift taraftan açılabilen buzdolabı, bulaşık makinesi, fırın ve envai çeşit depolama ve saklama alanları var. Yine iskele tarafta burada tercihen ekstra bir freezer tercih edilmiş. Burada yine bar olarak böyle özel bir saklama alanı mevcut. İskelede yine büyükçe bir oturma grubumuz var. İsterseniz bu masa elektrikli alçalıp yükselebilen bir masa olabiliyor. Masayı bu şekilde katlayabiliyorsunuz, küçültüp büyütebiliyorsunuz. Her yerleşim planı için bir televizyon konumlandırması var. Bu teknenin televizyonu oturma grubunun hemen karşısında. Bu şekilde asansörlü olarak çıkıyor ve televizyon izlemek isteyenler bu şekilde izleyebiliyor. Dek salon konseptinin ana teması teknenin sert bir hava koşulunda içeriden de yönetilebiliyor olması. Ben de bu teknede kış aylarında çok sert hava koşullarında uzun transferler gerçekleştirdim. Burada oturmuş keyfime bakıyor oluyordum. Hiçbir şekilde ne soğuktan ne de işte rüzgarın, havanın şiddetinden etkilenmeden teknenin sevk ve idaresini gerçekleştiriyor oluyorduk.
Makinenizin kontrol kolu burada. Otopilotunuzu buradan yönetebiliyorsunuz. Böylelikle dümen hakimiyetini buradan da kazanıyorsunuz. Yine Tridata ekranlarınız, harita ekranlarınız, veri ekranlarınız burada mevcut. Bir kafa karışıklığı olmasın. Tekne seyre çıktığı zaman buradan yönetiyorsunuz. Yanaşma buradan mümkün değil. Zaten emniyetli de değil. Yanaşırken dışarı çıkmak zorundasınız normal olarak. Altında makine dairesi mevcut. Bu makine dairesinden teknenizin mainboard dediğimiz tüm ana elektrik sistemlerine, makinenizin servis verilmesi gereken ya da arıza tespiti yapılabilecek noktalarına, bilahare jeneratörün aynı şekilde özel noktalarına ve birçok akünüz gibi, klima gibi, klima üniteleri gibi, sigortalar gibi alanlara bu makine dairesinden çok kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Salona girdiğiniz gibi iskele tarafta özel bir misafir kamarası bizi karşılıyor. Bu misafir kamarası diğer kabinlerden ayrı, ayrı bir tuvaleti ve duşu var. Böylelikle mürettebat da tercih edecekler için mahremiyet alanı tamamen tekne sahiplerinin kamarasından ayrılmış oluyor. Bu kamarayı çeşitli şekillerde sipariş edebilirsiniz. İki yataklı, tek büyük bir yataklı ve hatta kabinin içerisinde ekstra bir buzdolabı gibi seçeneklerle siparişinizi geçebilirsiniz. Teknenin salonundan baş tarafa doğru birkaç basamakla indiğimiz zaman aşağıda başka bir ortam var. Merdivenlerden indiğimiz gibi merdivenin hemen altında devasa bir depolama alanı var. Tekne sahibinin yani master kamarası dediğimiz kamera hemen karşıda. Oldukça aydınlık ve ferah bir kabin. King size diye tabir edilen devasa bir yatağı var. Ada yatak olarak konumlandırılmış. Bu kabinin tabii ki kendine ait en suite duşu ve tuvaleti bulunuyor. Tepesindeki büyük hatchler yardımıyla hiçbir zaman ışıksız ve havasız kalmıyorsunuz. Bütün duvardaki mobilyaların içi depolama alanı. Dolaplarınızın içinde aydınlatmalar mevcut. Yatağınızın altında büyükçe bir depolama alanı mevcut. Sancak kısımda bir misafir kabin var. İskele kısımda da bir VIP kabin var.
Teknedeki VIP kabinin yatağı enlemesine konumlandırılmış bu yerleşim planında. Bunu isterseniz yanında yürüme alanı olan dikine de konumlandırabiliyorsunuz. Bu kabinden direkt ensuite olarak duş tuvalete ulaşabiliyorsunuz. Ortada hol denebilecek bir alan var. Bu alanda işte en başta bahsettiğimiz o akıllı tekne kontrol sistemine erişiyorsunuz. Buradan teknenizdeki tüm göstergeleri izleyebiliyorsunuz. Hemen altında aynı şekilde jeneratörünüzün kontrol ekranı var. Jeneratörü buradan kolaylıkla açıp kapatabiliyorsunuz. 2021 yılından itibaren Hanse ve Moody'lerde standart olarak kullanılmaya başlayan Sentinel uygulamasından bahsetmek istiyorum. Fabrika artık her tekneye özgün bir QR kodu oluşturuyor. Bu QR kodu telefonunuza tanıttığınız zaman kolaylıkla tekneniz nerede olursa olsun siz uzaktayken teknenizin tüm vital değerlerini kontrol edebiliyorsunuz. Moody DS54'ün yelken seyrine geçelim. Tek başınıza kolaylıkla yönetebileceğiniz bir sistem var demiştik. Öncelikle yelkeni açarken motorumuzun devrini düşürerek rüzgara teknemizin başını çevirdik ve dümeni otopilota devrettik. Yelkenleri açarken ilk önce ana yelkenimizi açacağız. Sonra öndeki flow'umuzu açacağız. Kapatırken ise tam tersi. İlk önce flow'u kapatacağız. Sonra ana motor olan ana yelkeni kapatacağız. 18-23 knot arasındaki rüzgarda Orsa seyrinde 8, sağanaklarla 8,5 knot'ı gördük. Apas seyrinde ise bu rakamlar 9-9,5 knot arasına yükseldi. Rüzgar hızı 18 knot civarlarında, sağanaklarla 22-23 knotları görüyoruz.
Tramolo'da ise yapmamız gereken tek şey dümeni çevirmek. Kontrayı değiştirdiğimde tekne kendisi otomatik olarak kolaylıkla tramolasını gerçekleştiriyor. Yelkenleri açtıktan sonra dilerseniz trimleri iki pedestal tarafından da verebiliyorsunuz. Yelkenleri kontrol ettiğimiz mekanizmalar iki pedestalda da mevcut.